Herkese merhaba arkadaşlar. Afyonkarahisar Emirdağ'dan hepinize selamlar. Size uzman çavuşluğu bırakıp hayvancı oluşumun hikayesini anlatacağım. Ama mesleği bırakıp gelince tabi babam yaşlı olduğu için buralar falan hep pislikti. Yetişemiyordu. Allah bin kere razı olsun, gene bakıyordu. Buraları falan gördüğünüz her yeri temizledim ve temizlemeye devam ediyorum. Buraları temizleyip hayvanlara daha rahat, daha ferah bir ortam yaratmak için elimden geleni yapacağım. Hayvanlar sıkışıktı. İlk işim şu üç hayvanı, sıkışık olan şu üç hayvanın arasını rahat yatıp kalkabileceği, yemlerini daha rahat yiyebileceği bir ortam hazırlamak oldu. Gördüğünüz gibi aralarını çok rahat bir şekilde açtım. Şunu alamadım sadece. Bu da sıkı. Şunlardan dolayı alamıyorum. Daha önce burada hayvan yoktu. Büyükbaş saman falan vardı. Bunları hep bitirdik, dışarı aldık. Kırma ve orijinal yerli, simental, Holstein, Montofon, kırma ve diğer hani karışık ırklardaki hayvanlarımızı daha ferah, daha bir ortamda yaşatmaya çalışıyoruz. Onur el salla. Evet arkadaşlar. Az önce bahsetmiştim şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye. Az önce görmüştüğünüz şuralar pislikti, samandı, hayvanın dışkısı vesaireydi. Böyle çizdim. Buralarda oldukça dana alacağım yeni besiye. Buralarda oldukça şunları buradan taşıyacağım ama şimdilik hayvanların altı temiz. Gördüğünüz gibi keyifleri yerinde. Hayvanların önlerinde yem kalmadı. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hayvanları gevişini getiriyor. Bakın şöyle yalama taşı koymuştum. Biri orada yalama tuzu yalıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Biri şurada yalama taşı yalıyor. Şöyle önünü iteyim hatta. Görürsünüz. Sen niye benimle uğraşıyorsun? Bakın arkadaşlar. Hayvanın yalama taşının önemi bu. Bu arkadaşlar ismi Zilli. Çok iyi ama çok oyuncakçı. Oynamayı seviyor. Altlarını temizledik. Şimdilik böyle. Şimdi de yemlerini vereceğiz. Size nasıl uzman çavuşluğu bırakıp hayvancı oldum onun hikayesini sonra anlatacağım. Yavaş yavaş büyük başlarımızdan başlayarak çekiyoruz. Bize önerileriniz, fikirleriniz vesaireniz varsa hani şunu yanlış yapıyorsun, bunu yanlış yapıyorsun gibi tavsiye edebilirsiniz. Hayvanlarımızın hepsi dişi. İnşallah damızlık olacaklar. İstediğimiz fiyatı verirlerse satarız sadece. Vermezlerse damızlık yapacağız.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan videoyu atarım size. Arkadaşlar burada yemliğimiz, gördüğünüz gibi yem karma makinamız var. Günde 2 öğün besleme yapıyoruz. 2 öğünde totalde 500 kilo. Her seferde 500 kilo yem ayarlıyoruz. Çünkü küçük başlarımız da var. Büyük başlarımız da var. Gördüğünüz gibi kepeklerimiz, arpalarımız, kuzu büyütme ve kuzu besi yemlerimiz vesaire var. Birazdan karmaya başlayacağız. Titan marka. Ali abiye buradan selamlar olsun bu arada. Bu böyle karıyoruz, çuvallıyoruz, hayvanlarımıza döküyoruz. Sisteme ayak uydurmaya çalışıyoruz. Orada bir tane de şila pıs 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 kedimiz var arkadaşlar. Böyle <laughs> yemin çok gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten 150 çuval kepek almıştık. Kalan şurada totalde 55-60 çuval bir kepek gördüğünüz gibi. Şimdi yem karmaya başlıyorum arkadaşlar. Parça parça videolar alıp sizlere köy hayatını anlatmaya çalışacağım. Selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar. Yemimizi kardık. Hayvanlarımıza vermeye başladık. Gördüğünüz gibi biraz karanlık çıkabilir. Işığın gücü yetersiz geliyor. Işığı karacağız. Şöyle anlatayım. Şöyle yiyor. Burada da bir tane katırımız var. Suyunu böyle koyduk. Adı Zülfikar. Hayvanlarımız şöyle gördüğünüz gibi yem yemeyle meşguller. Şöyle göstereyim. İneklerimizin bakın bu kadar suladık, yemlerini verdik. Allah'ın izniyle Nisan ayında satışa çıkaracağız. İstediğimiz fiyat gelmezse kendimiz buzağlatacağız arkadaşlar. Şimdi bir iç dış parazit haplarını attıracağız. Vitamin mineral iğnelerini yapacağız. İşimiz bitecek. Şu da bizim süslü. Nazarlığımız süslü. Büyümez bunun olacağınca şu yanda kadar olur. Mallarımızı aldığımız adamdan <laughs> sağlam bir kazık yediğimiz için büyümemiş mallar. Sağlık olsun. Yavaş yavaş işe devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buranın da yemini verdik. Bu ahırda da koyunlarımız kalıyor. 4 parçalı bölümden koyunlarımız var. İneklerimizin yanında, danalarımızın, düvelerimizin dışında. Şimdi şöyle görüyorsunuz, küspe, kangalımız var orada, Göktuğ. Burada <laughs> aşilimiz var. Kedilerimiz var, tavuklarımız var, orada küspelerimiz var. Bura yemliğimiz. Yavaş yavaş artık bir aile olacağız. Keçilerimizi görüyorsunuz.
Son malımız da geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemledik. Koçumuz zayıflamış. Şu zayıf olan koç. Onu da almak lazım bir yere. Görüyorsunuz arkadaşlar, yemledik. Artık bunlar böyle takılacak arkadaşlar. Buranın işi bitti. Sıra diğer ahırlarımızda. Bu ahırımızda da kuzulu koyunlarımız var. Tabi içinden eleyeceklerimiz var artık. Son kuzusunu aldıklarımız var. Görüyorsunuz kuzularımız meğliyor. Doğum sezonu başladı arkadaşlar artık. Küçüklerimizin. Bir 15 tane falan kuzumuz oldu. Tabi kaybettiklerimiz de oldu. Allah nasip ederse, doğumlar güzel giderse bir yüzü geçkin kuzu bekliyoruz. Tabi nasip işi bu işler. Yemlerini verdik bunların. Bu videomuz da böyle. Evet arkadaşlar, burası da adaklık, kurbanlık, yemelik, koyun, kuzu, keçi, oğlak bölümümüz. Gördüğünüz gibi bol yem verdik. Geceler uzun olduğu için kondisyonlar da düşmesin, alan kişi memnun kalsın diye. Besi yemi, saman, yonca, yulaf, arpa karıştırdık. Öyle veriyoruz. Hayvan başı neredeyse 2 kiloya yakın, belki de fazla veriyoruz. Hatta orada bir tane yem çarpmış bir kuzumuz var. Görüyorsunuz, yemiyor. Yoruldum arkadaşlar. Sesim biraz yorgun gelebilir. Kusuruma bakmayın. Ne oldu oğlum? Neye bakıyorsun kızım? Kızım, kızım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zor bir iş. Gerçekten zor bir iş. Ama maalesef kolay bir iş olmadığı için Allah helalinden kazanmayı nasip etsin. Adak, kurban, yemelik ihtiyacı olan müşterilerimizi bekleriz. Fiyatlarımız makul. Kesip parçalayıp görüntülü görüşme eşliğinde yardımcı oluyoruz.